Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kilo almak hakkında olsun. Nasıl kilo alabilirim? Ben de 85 kiloya gelene kadar çok zorluklar çektim arkadaşlar. 65 kiloydum. Kilo almak öncelikle kolay bir iş değil arkadaşlar. Bunu yapmak için yöntem sıralayacağım videomda. Bunları takip ederek kilo almanızı hızlandırabilirsiniz. İlk yöntemim. İlk yöntem düzenli beslenme arkadaşlar. Eğer siz düzenli beslenmezseniz hiçbir şekilde kilo almayı düşünmeyin zaten. Günde 5 veya 6 öğün yemeniz gerekli. Almanız gereken karbonhidratlar, proteinler, yağlar, bunların hepsine hesaplanması gerek arkadaşlar. Yemeklerin makroları, mikrolarına kadar hesaplamanız gerek. Eğer bu işi düzenli yaparsanız kilo alacağınız kesin gözüyle bakıyorum arkadaşlar. Çünkü ben de aynı şekilde kilo almaya başladım. Ekstra olarak supplement gainer kullanabilirsiniz. Ben Diamond High Super Mass Gainer kullanmıştım. Bir önceki videomu izlerseniz oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu beslenme işi nasıl yapacağız diye soranlar var arkadaşlar. Bunu 4, 5, 6 artık ne kadar yiyebiliyorsanız biraz abanmanız gerek arkadaşlar. Bu yemek işlemlerini yaparken öncelikle protein miktarınızı arttırmanız gerek. Sizin kaç kiloysanız, atıyorum 80 kiloysanız 160, 170, 150 bu aralıklarda protein tüketmeniz gerek. Karbonhidrat olarak da kahverengi pirinç olur, makarna olur. Daha çok kompleks karbonhidratlar dediğimiz yulaf ezmesi olur. Bu tarz karbonhidratları tüketmeniz gerek. Zaten bizim amacımız göbek yapmak değil, kas olarak kilo almak arkadaşlar. Düzenli spor yapın. Evet, bu madde çok önemli arkadaşlar. Neden düzenli spor yapın diyoruz? Haftada en az 4 veya 5 kere düzenli spor yaparak bu ağırlık kaldırmak olursa çok daha iyi olur. Harcadığınız kalori miktarı fazla olacak. Yerine koyacağınız, alacağınız kaliteli protein ve karbonhidratla beraber vücut kendini toparlayıp yavaş yavaş kilo almaya çıkacaktır. Almanız gereken kalori miktarını her geçen gün arttırmanız gerek arkadaşlar. Bu çok önemli. Sporla beraber beslenmeyi de aynı şekilde tutmamız gerek. Su tüketimi. Arkadaşlar su tüketimi çok önemli. Günde yaklaşık 2 veya 3 litre su içmeye özen gösterin. Su içtikçe zaten iştahınız biraz biraz daha açılacaktır arkadaşlar. Zaten yediğiniz yemekler su olmadan kolay kolay hücre içine giremez. Zaten hücre içine girmesi protein sentezi için çok önemlidir. Bu yüzden günde en az 2-3 litre su içmeye özen gösteriyoruz.
Bir diğer özellik arkadaşlar, ekmek tüketimi. Biz Türk toplumu olarak beyaz ekmeği çok seviyoruz. Gerek halk ekmekte, marketlerde hep beyaz ekmek satın alınıyor. Ekmek dediğimizde hatta aklımıza ilk gelen şey beyaz ekmek. Öncelikle bunun önüne geçmemiz gerek. Bizim kullanmamız gereken ekmek türü tam tahıllı ekmek, tam buğday ekmek, en kötüsü çavdar ekmeği. Bunun üçünden birini tercih etmemiz gerek arkadaşlar. Kahvaltıda yiyebilirsiniz, ara öğünlerinde tüketebilirsiniz. Bir iki dilimi aşmamanızda fayda var. Çünkü kahverengi pirincimizi yiyeceğiz, makarnamızı yiyeceğiz, yulaf ezmemizi yiyeceğiz. Aldığımız karbonhidratların hepsi kaliteli olmak zorunda arkadaşlar. Arkadaşlar, kilo almanın bir diğer önemli yöntemi ise azminizdir, hırsınızdır. Eğer siz yeterince azimli ve hırslıysanız zaten bu dediklerimi yaparak beslenmenize, uyku düzeninize, yemeniz içmeniz gereken şeyleri öğrenerek çok daha iyi bir şekilde kilo alacağınızı düşünüyorum. Supplement alabilirsiniz, dediğim gibi gainer kullanabilirsiniz. Ekstra olarak bir kronik hastalığınız var ise eğer bir doktora başvurarak bunun çözümünü, eğer hormonal bir şey de olabilir, bunun çözümünü doktorlardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim bahsettiğim şeyler normal kişiler içindir. Hastalıklı olanlar lütfen doktora başvursun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şans.